Merhaba arkadaşlar, bu videoda da ee, arama komutunu anlatacağım sizlere. Direkt geçelim. Araya çift tıklıyorum. Ee, bağlantımı açıyorum. Nokta close diyorum. Bağla arama komutunda da yine O L E D B adaptör kullanacağım. Adaptör kullanırken ne yapıyordum ben? Ya bilgileri güncelliyordum ya sil ya yani ya güncelliyordum ya da arama yapıyorum. Bunun için dataset kullanmam gerekiyor. Onun için datasetimi direktmen tanımlıyorum. O L E D B adaptör A D T. Ne yapıyorum? Arama cümleciğimle ne, yani nasıl arama yapacağım? Ee, T C N O'yu girdiğimde bana o, o kişinin bilgilerini komple gösterecek. Yani hepsini göstereceği için hepsini göstereceği için ne yapacağım? Select yıldız from yazacağım. Bütün bilgileri göster diyorum çünkü. Tablo birdeki neye göre ver neye göre gösterecek? T C No'ya göre. Bunu nereden alacak? Yine T X T T C'den alacak. Sonra yine fill metodunu kullanıyoruz. Sonra data grid view'e atıyoruz. D S nokta tables diyoruz. Evet, e, bu komutu bir de try catch içerisine alalım.
Except, pardon. Exception hata diyorum. Bunu isimleri pek takılmayın. Siz isterseniz farklı isimler verebilirsiniz. Ben burada kısa olsun diyor. Kısa olsun diye direkt ben hata diyorum. Mesaj ver diyorum. Mesajını ver diyorum. Ne yapacak program? Ee, aa, pardon. Şöyle bir hata yaptım. Şimdi fark ettim. Burada ben e, T C N O'yu nereden alsın dedim. T X T T C'den alsın dedim ama e, biz burada aramayı nereden yaptıracaktık? T X T ara ve silden yaptıracaktık. Onun için buraya, bunu siliyorum. Siz de silin. Buraya ara ve sil yapın. Veya ne yaptıysanız ismini. Ee, deneyelim. Bakalım. Gerçekten arayacak. Aa, araması için bir tane daha veri kaydı yapalım. Bunun verileri sallayalım. Kayıt başarılı dedi. Bir tane daha kaydedelim. Bir daha kayıt yapalım. Ee, şunları da sildirtiriz kayıt yaptıktan sonra. Ee, arama işlemini bir yapalım birle. Ne yapalım? Hangisini listeletelim? İçlerinden Hasan'ı listeletelim. İsmi daha belirgin. Ara diyorum. Evet, sade ar- aradığım kişinin verilerini gördüğünüz gibi listeledi. Peki ben diğerlerini de görmek istiyorum. Tamam, bunu gördüm. Tekrar listele diyorum ve diğerleri de geliyor. Ee, ben kaydet ve güncelle dediğimde şu text box'ları silmek istiyorum. Veya ara dediğimde e, burayı sildirmek istiyorum. Direkt kaydedin içine geliyorum. E, diyorum ki eğer sonuç dönerse veya dönmesin, hata verdiğinde de sildirelim. Direkt ben şuraya yazıyorum. T X T T T C yapalım ilk. Clear sil diyorum. Sonra T X T adı da yapıyorum. Sonra T X T soyadı da sildiriyorum.
Buradaki işlemim bu kadar. Ee, aynısını kopyalayayım. Aynısını güncelle için de yapalım. Güncelledikten sonra clear desin ve hepsini temizlesin. Ee, arama yaptıktan sonra da sade arama butonunu temizlesin. Yani T X'te ara ve sili clear desin. Bunu connection'ın dışında yazabiliriz çünkü bunların onun bir ilgisi yok. Ee, tekrar deneyelim. Ee, bu sefer en alttaki veriyi listeletelim. Ara diyelim. Gördüğünüz gibi veriyi getirdi. Listele diyelim. Liste fark ettiyseniz veriyi getirdikten sonra burayı sildi. Deneyelim. Gördüğünüz gibi burayı sildi. Ee, bir de kayıt yaptıktan sonra siliyor mu bakalım. Bunları tamamen sallıyorum. Kayıt başarılı. Gördüğünüz gibi üçünü de sildi. Şimdi ne yapacağım? Ee, istersek yani e, data grid'den seçilen nesneyi direkt sil dediğimizde de e, sildirebiliriz. İstersek e, buradan T C'sini girdiğimiz kişinin verilerini de sildirebiliriz. E, bu iki olasılığı da bir dahaki videomda anlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.